Bakalım şimdi Yusuf nasıl çiçeği yok edecek arkadaşlar. Yusuf küreğinle, küreğin ucuyla alacaksın anneciğim. Bak bu şekilde, ha öyle. Evet al bakalım ha. Göm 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 çiçeği göm bakalım ne kadar kaybolacak bakalım çiçek. Sonra da onun üstüne su dökeriz, tamam mı Yusuf? Hadi dök dök dök. Çok dök çok çok. Kenardakilerini de dök.
Geliyorum.
Hadi dök kenarlarındakini dök dök. Dök. Ha, şimdi onu sula Yusuf. Sula. Sula hadi.
Ben
Su dök ona, su dök. Aa, bitti mi suyun? Hadi içine doldur. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf çiçeği sulayacak. Hadi evet orası. Ve çiçeğimizi suladık arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Şimdi desen yap ona, desenler yap. Desenler. Evet çok güzel oldu.
De parkı da döküyor.
Aa, oraya da mı döküyorsun?
Evet.
Ama birisi ıslanır Yusuf, sonra birisi kayar anlamaz ıslanır.
Islan.
Çok komik olur Yusuf. Bunlar sonra var ya ıslatırlar buraları. Ay ejderhaları var onların Yusuf. Ejderhaları var. Gördün mü? Evet. Hadi bakalım. Bakalım. Ay çamur oldu Yusuf'cum ya. Çamur ettin buraları hep. Ay kocaman da bir parkmış burası arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Tamam mı? Hadi güle güle. Yusuf bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay yap. Küreğinle bay bay yap. Hoşçakalın.